Merhaba, ben Eren Özdin. TEKİRDAĞ Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri alanı 12. sınıf öğrencisiyim. Hedefim Türk mutfağında başarılı olmak.
Merhaba, ben Mehmet Eren Ötün. TEKİRDAĞ Süleymanpaşa Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri alanı 12. sınıf öğrencisiyim. Hedefim İtalyan ve Türk mutfağında başarılı bir şef olmak.
Merhaba, ben Aksu Çoban. TEKİRDAĞ Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri alanı 12. sınıf öğrencisiyim. Hedefim özel beslenme ihtiyacı olan hastalara farklı yemekler hazırlama alanında uzmanlaşmak.
Merhaba, ben Eren Çalışkan. TEKİRDAĞ Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında 12. sınıf öğrencisiyim. Hedefim gastronomi alanında başarılı olmak.
Merhaba, ben Ahmet İşber Abacı. TEKİRDAĞ Süleymanpaşa Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Konaklama ve Seyahat Hizmetleri alanı 12. sınıf öğrencisiyim. Türkiye turizmini dünyaya tanıtmak benim kendi hedefim. Zaman zaman adını duyduğumuz ama çok dikkatimizi çekmeyen çölyak hastalığı yakın çevremizde de duyunca araştırmaya başladık. Okulumuzda çölyak hastası olan arkadaşlarımızla da yaptığımız sohbet sırasında en büyük sorunlardan birinin temel besinlerden bazılarına ulaşmaktaki zorluk olduğuydu. O zaman yiyecek içecek hizmetleri öğrencileri olarak belki bir şeyler yapabilirdik. Ama öncelikle çölyak nasıl bir hastalıktır biraz değinelim. Çölyak hastalığı buğday, arpa, çavdar gibi tahıllarda bulunan gluten adlı proteine karşı vücudun verdiği tepki ve bir ince bağırsak hastalığıdır. Genellikle bir yaşından sonra gluten içeren besinlerin tüketilmeye başlanması ile birlikte ilk belirtiler ortaya çıkar. Dünyadaki çoğu ülkede her 70 ila 200 kişiden birinden çölyak hastalığı bulunur. Ancak görülme sıklığı sürekli artış göstermektedir. Türkiye'de 6 ve 17 yaş grubu okul çocuklarında yapılan çalışmada hastalığın görülme sıklığı %1,7 olarak belirlenmiştir. Yetişkinlerde görülme sıklığı ise %1 olarak bildirilmektedir. Genellikle 1 yaşından sonra gluten içeren besinlerin tüketilmeye başlanması ile birlikte ilk belirtiler ortaya çıkar. Hastanın yediği besinlerin içerisinde gluten bulunmadığı sürece hastalık bir bulgu verilmemektedir. Çölyak hastalığının tedavi yöntemleri. Çölyak hastalarının yaşam boyu glutensiz diyet uygulaması gerekiyor. Tedavi sürecinde glutenin diyetten uzaklaştırılmasıyla bağırsak yapısında hızlı düzelme sağlanıyor. İltihap düzeliyor, emilim normale dönüyor.
Peki gluten içeren besinler nelerdir? Undan yapılan bütün ürünlerde, yani günlük beslenmemizde önemli bir yer tutan ve yemek kültürümüzde de yerleşen ekmek, makarna, börek, pasta, kek, çörek, irmikte gluten bulunmaktadır. Ve maalesef bunları yememek ne kadar zor değil mi? Çok yaygın olmasa da yenilmesi yasak olan ürünlerin glutensiz imalat yapan firmalar sayesinde özel yapılmış ekmek ve diğer ürünler piyasada bulunmakta. Ancak bu ürünlerin erişimi hem maliyetli hem de kısıtlı olabilmektedir. O zaman biz ne yapabiliriz dedik. Glutensiz unları alarak ekmek çeşitleri, glutensiz brownie, glutensiz muffin yapabilirdik. Bunun için öğretmenlerimiz ve okul yönetimiyle görüşüp desteklerini talep ettik. Okul idaresinin görüşmeleri sonucunda Tekirdağ Valiliği tarafından okulumuza çölyak fırını tahsis edildi. Daha önce glutenli hiçbir üretim yapılmamış ortam ve ekipmanlarla üretime başladık. Hedefimiz Trakya bölgesindeki çölyak hastalarına ve glutensiz beslenmeyi tercih edenlere ulaşmaktı. Bir sipariş hattı oluşturduk ve daha fazla kişiye ulaşmak için de Tekirdağ Çölyak Derneği ile iletişime geçerek sipariş hattımızın numarasını paylaşmaları konusunda desteklerini talep ettik. Gelen siparişler doğrultusunda ise ürünleri yaparak teslim ediyoruz. Ürettiğimiz glutensiz ürünler sadece çölyak hastalarına değil, gluten hassasiyeti olanlar ile beslenmesini glutensiz ürünlerle düzenleyenler tarafından da tercih edilmektedir. Günümüzde glutensiz beslenme de gittikçe yaygınlaşmaya başlamıştır.